Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kardeşlerim, bir önceki TikTok'ta size Allah Resulü Efendimizin hadisini ve Kur'an'dan birkaç tane ayet okumuştum. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, yerde ve gökte hiçbir şey yok ki beni tanımasın. Yani her şey beni tanıyor, ancak ve ancak cinlerin ve insanların kafirleri, fasıkları beni tanımıyor. Onun üzerinden yola çıkarak başka hadisler, başka ayetler okumuştuk. Size Nisa suresinin elli dokuz, altmış beş ve sekseninci ayetlerini okumuştuk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme inanmadan, ona itaat etmeden Allah'a inanmak kabul olmaz. Allah'a itaat etmek asla kabul olmaz. O ayetleri size okumuştum. Allah'a itaat etmek, Allah'a kul olmak Hazreti Muhammed'e itaat etmekten geçer. Allah Celle Celaluhu bunu bize böyle vaat ediyor. Kur'an'da söylüyor. Bir önceki videomdan, TikTok'tan anlatmıştım bunları. Şimdi yine size Ahzab suresinin yirmi bir ve on, otuz altıncı ayetlerini okuyacağım. Ondan sonra zaman bulursam, kavuşturursam Nahl suresinin kırk dört, Furkan suresinin yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve Nisa suresinin kırk bir ve kırk ikinci ayetlerini okuyacağım kardeşlerim. Demişti ki bir kimse Allah'ı tanımıyorsa peygamberi tanıyamaz. Peygambere itaat etmiyorsa, inanmıyorsa Allah'a itaat etmiş ve iman etmiş olmaz. Bunlar birbirine bağlı. Rabbimiz ikisini beraber kendisi, kendi zatıyla beraber zikrediyor. Aminu billahi ve Resulü. Allah ve Resulüne iman edin. Atiyullah ve atiyu Resulü. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Nisa seksende diyor ki peygambere itaat eden ancak Allah'a itaat etmiş olur. elli dokuzuncu ayette Nisa suresinde diyor ki bir meselede ihtilafa düştüğünüz zaman onu Allah'a ve Resulüne götürün. Eğer ahirete ve iman, Allah'a ve ahirete inanıyorsanız. altmış beşinci ayetinde Nisa suresinde de demişti ki yemin ve kasem olsun ki Hazreti Muhammed'i dini meselede hakem tayin etmediğiniz müddetçe iman etmiş olamazsınız. Şimdi size Ahzab suresinin yirmi birinci ayetini okuyorum. Bu inkarcı on dokuzcular, yalancı peygamberin ümmeti diyorlar ki İbrahim Aleyhisselam, biz ona uyarız. Ya tamam da İbrahim Aleyhisselam'a uyarız ama tevhid meselesinde İbrahim Aleyhisselam'a uyuyoruz. Fakat bize örnek olarak Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiş. Ahzab yirmi birde diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Kasem ve yemin olsun ki buyuruyor Cenab-ı Hak. Hazreti Muhammed sizin için güzel örnektir. Kime? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'tan umut var olan, ahiret gününden umut var olan ve Allah'ı çok zikredenler için Hazreti Muhammed güzel örnektir. Yani o ne diyorsa öyle deyin, o ne yapıyorsa öyle yapın, o nasıl hareketi öyle yapın. Alimlerimiz böyle diyorlar. Kur'an'da böyle diyor. Bak açık açık. Yani bize örnek olarak Hazreti Muhammed gönderilmiştir. O orada diyor ki Hazreti İbrahim'e uyacağız. Beş vakit namazı İbrahim Aleyhisselam da kılıyordu. İyi o zaman beş vakit namazı hadi getirin Kur'an'dan gösterin bize. Siz diyorsunuz ki biz Kur'an'dan başka kabul etmeyiz. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın kıldığı namaz Kur'an'da yok. Ondan sonra da gavurluğunuz tutuyor diyorsunuz ki Yaşar Nuri de öyle o gavurluğu yapıyordu. Bak namaz kılıyorsunuz. Müşrikler de namaz kılıyordu. Yalancı, sahtekar, dinsiz Yaşar Nuri Öztürk. Hani nerede? Kur'an'da müşriklerin namaz kıldığını bir söyle bize. Enfal otuz beşinci ayette Cenab-ı Hak diyor ki onların Kabe'nin etrafında kıldıkları namaz ıslık ve alkıştı. Kendi gavur namaz kılmıyor. Namaz kılanlara diyor ki bu namaz sizi cehenneme götürür. Biz böyle dinsizlerle karşı karşıyayız kardeşlerim. Ahzab suresinin otuz altıncı ayetini okuyorum. Muhterem kardeşlerim dinleyin. Ey inkarcılar, ey on dokuzuncu gavurlar siz de dinleyin. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü bir meselede hüküm verdiler mi? Allah Resulü hüküm bundan ibareti dediği zaman imanı olan hiçbir erkek, imanı olan hiçbir kadın benim tercihim şu yöndedir diyemez. Benim tercihim budur diyorsa Müslüman değildir o. Bu otuz altıncı Ahzab'ın otuz altıncı ayetinde Cenab-ı Hak kendi mübarek zatını, ismini zikretmesi Efendimiz'e tazim içindir diyorlar. Yani kim peygamberin verdiği hükme muhalefet ederse o Müslüman değildir. Bütün ulemalarımız böyle diyorlar. Biz bu ayeti böyle anlıyoruz.
Siz nasıl anlıyorsunuz? Siz de Gavur Reşat demiş ki peygamber ne diyorsa inanmayın. Allah diyorsa ne diyorsa inanın. Peygambere o gavur da diyor ki ne derse inanmayın. Ne sünnetlerini ne hadislerini kabul etmeyin. Siz böyle dinsizlersiniz. Ey inkarcı on dokuzcular. Ey inkarcı ilahiyatçılar. İşte sizin dininiz bu. Bakın Kur'an'a uymuyorsunuz. Kardeşlerim, Nahl suresinin kırk dördüncü ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki biz bu Kur'an'ı indirdik insanlara açıklayasın, beyan edesin diye. Yani senin hadislerin ve sünnetlerin Kur'an'ın şerhi, açıklaması ve beyanıdır. Açık açık orada söylüyor. Furkan suresinde kardeşlerim Cenab-ı Hak buyuruyor ki bakın dikkat edin. Ve yevme ya'addu zalim ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasul sebila. O gün kıyamet gününde ellerini ısıracaktır. Parmaklarından başlayıp yiyecek buraya kadar. Omuzlarına kadar. O tekrar bitecek, yetişecektir, yeşerecektir, tekrar yiyecektir. Niye böyle diyor? Yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Keşke peygamberin yolunda gitseydim. Keşke peygamberi taklit etseydim. Keşke onun sünnetlerine ve hadislerine bağlı kalsaydım. Kur'an'ın ayetleri açık. Açık bir şekilde bize böyle beyan ediyor kardeşlerim. Şimdi devam ediyor. yirmi sekiz. Ya veyleta, veil bana, cehennem bana, yuh bana, kahroluş bana. Leyteni lemettehiz fulanen halila. Keşke falan sapığı dost edinmeseydim. Ona inanmasaydım, onun peşine gitmeseydim. Keşke Reşat Halife'ye uymasaydım. Ahmet Suhi Mansur'un dediklerine bakmasaydım. Keşke falan kesi, Mustafa İslamoğlu Mehmet Okuyan'ı falan falan sapıkların peşinde gitmeseydim. Niye? لَقَدْ أَضَلَّنَا عَنِ ذِكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Bana Kur'an geldi, peygamber geldi, Kur'an'ın tercümanı, şerhi, beyanı geldi. Hazreti Muhammed'in hadisleri ve sünnetleri beni yoldan çıkardılar. Hadislere ve sünnetlere iman etmeyin, inanmayın dediler. Bu kafir Reşat Halife bizi yoldan çıkardı. Ey on dokuzuncu gavurlar, ey inkarcı ilahiyatçılar, kafirlerin peşine gidiyorsunuz. Ve kâne şeytanul insanı hazûlâ. Şeytan işte insanı böyle rezil rüsva eder. Evet kardeşlerim. Nisa suresinin kırk ikinci ayetinde de يَوْمَ يَقُولُ الْكَافِرُونَ, o gün Ve asavur rasule. Kafirler ve peygambere isyan edenler diyecekler ki keşke yer yarılsaydı, yerin dibine girseydik, bugün karşımıza çıkan cehennemi görmemiş olacaktık. Peygambere muhalefet etmek cehennemin ortasına girmek demektir. Nisa suresinin kırk ikinci ayetini lütfen okuyun. Kardeşlerim, bu yanlış fikirde olanları desteklemeyin, peşine gitmeyin, sizi cehenneme atarlar. Allah'ın inayetiyle doğru söyleyenler çoktur. Hak yolda olanlar çoktur, onları dinleyin. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kıymetli kardeşlerim.